Orkestramızı daha da geliştirmek, aynı zamanda geçen yıl yapmış olduğumuz sınavımıza takviyeler yaratmak amacıyla başladık bu sınava. Çünkü geçen yıl yaptığımız sınavda alım gerçekleştiremediğimiz bazı enstrümanlarımız da vardı. Aynı zamanda onları da bu sınavın içerisinde yerleştirdik. Biz Türk Halk Müziği, Türk Sanat Müziği orkestralarımızın içerisinde de görev alacak. Geçen yıl yapmış olduğumuz yine sınavımızı destekleyerek geliştireceğimiz ve aynı zamanda kent orkestramızı daha da büyüterek bir yaylı grubunun da içinde barındırdığı büyük bir orkestraya dönüştürmek istiyoruz. Bu anlamda başarılı geçen bir sınav. Aynı şekilde bizim bandomuzu da güçlendirerek, geliştirerek bando konserlerimizi daha da arttırmayı hedefliyoruz. Çünkü Mersin Büyükşehir Belediyesi bandosu gerçekten şehrin kıymetlisi. Bunun da her yerde yapılan etkinliklerle ve ilçelerde yapacakları konserlerle daha da görünür olmalarını, daha halkımızla bütünleşmelerini istiyoruz. Marşlarımızla ve diğer konserlerimizle, etkinliklerimizle birlikte. Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak kültürel ve sanatsal çalışmaların ne kadar önemli olduğunu ve bu yapılan etkinliklerin, konserlerin, tiyatroların hepsinin halka dokunarak ne kadar başarıyla gerçekleştiğinin farkındayız ve bunu daha da arttırmak en büyük hedefimiz. Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in öngörüsü ve önderliği bize gerçekten çok çok önemli bizim için. Çünkü onun bu desteği sayesinde biz bu yapmak istediğimiz vizyoner çalışmayı daha rahatlıkla, daha güçlü bir adımla gerçekleştirebiliyoruz. Sağ olsun o her zaman Bütün şehirde çocuğundan gencine, yaşlısına, herkese sanatsal etkinliklerin dokunmasını, onlara da bütünleşmesini çok arzu ediyor. Onun bu yaklaşımı da bize güç veriyor doğrusu. Bu anlamda yine çok kıymetli jüri üyeleriyle oluşturduğumuz bir sınav gerçekleştiriyoruz. Çünkü sanatın ne kadar liyakate dayalı ve tam anlamıyla objektif bir değerlendirme gerektirdiğini de biliyoruz. Yine bu konuda başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu değerlendirmeler çünkü sanatsal anlamda yaptığımız çalışmaların daha da kaliteli olmasını sağlıyor. Ve biz bu anlamda kendimizi çok da iyi hissediyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmalarda bunun en büyük göstergesi. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak her yere ve elbette ki ülkemize bu anlamda bir örnek olduğumuzu, rol model oluşturduğumuzun farkındayız. Bu anlamda sorumluluğumuz da var elbette ki. Çok mutlu ve gururluyuz. Sınavlarımız da gayet güzel geçiyor. Çok yetenekli, çok başarılı arkadaşlarımızı değerlendiriyoruz. Hepsi birbirinden kıymetli, hepsi emek veriyor ve gerçekten hepsinin o heyecanı bize de yansıyor. Çok pozitif geçen bir ortamda onların da sakin kalmalarını sağlayacağımız bir şekilde, sağladığımız bir şekilde yaptığımız bu sınav bizim gücümüzü daha da arttırıyor. Çok teşekkür ediyoruz hem katılımcılara, bu sınavı bizim onları dinlememizi sağlayan değerli arkadaşlarımıza, sanatçı arkadaşlarımıza hem de değerli jüri üyelerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Benim için güzel geçti yani diyebilirim. Tabii ki heyecan vardı ufak tefek ama güzel bir deneyimdi benim için. Kent Orkestrası'nda genç, dinamik bir ekip olduğunu düşündüğüm için kendime de ve repertuarıma da renk, yani bana bir şey katacağını düşündüğüm için deneyimli tabii maestro ekip olduğu için orkestraya başvurmak istedim. İnşallah kabul <laughs> olursa tabii ki benim için orkestra ve diğer arkadaşlarla beraber böyle ortak bir çalışma içerisinde güzel, keyifli konserler ve bana artı bir şey katacağını düşünüyorum.
Ben Mersin Büyükşehir Belediyesi sayfasından öğrendim sınav tarihini ve sınav açılacağını. Bununla ilgili zaten aklımda bir çalışma vardı. Doğal olaraktan belediyeyle çalışmak isterim. Heyecanlıyız ve bu heyecanı <laughs> bastırmaya çalışıyoruz bir yandan. Diğer müzisyen arkadaşlarım da çok iyiler. Fakat ortamın, jürinin rahatlığı diyeyim, bize moral veriyor.